Hı, orada durakta bekliyoruz. Bakalım bugün kim gelecek? Sürpriz konuğumuz kim? Ben de merak ediyorum. Evet, durakta bekliyoruz. Bakalım kim gelecek. Evet, şu an kaç geliyor? dört yüz yetmiş altı geliyor, evet. Bakalım kim gelecek? Evet, sürpriz konuğumuz kim? Evet, sürpriz konuğumuz Çetin Bey. Size selamları var. Ön kapı tamamdır Çetin Bey. Çetin bir yolculuk yapmak istiyorum seninle. Kısa olsun ama. Kısa bir yolculuk. Diyorum çetin bir yolculuk yapmak istiyorum seninle.
Evet, yaparız.
Evet, Çetin Bey sizlere selam var. Şu an Menderes Caddesi'nden İzban'a doğru yolculuk yapıyoruz.
Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Ben dördüncü bölgeden Çetin. Ee, konumda takmayalım arkadaşlar. Sakin sakin gidip gelelim. Öbür türlü bu yollar dik. Hep içimize atıyoruz, dert ediyoruz.
Relax mode. Zevk almaya relax mode. Zihnini boşalt.
Sakin sakin.
Zihninizi boşaltın diyeceksin. Zihninizi boşaltın. Bir şey bırakmayın.
Bayram ne haber?
Evet, Özcan Bey de geldi. Merhaba. Ha, çekim yapıyorduk da şey.
İyi, oo, iyi.
Sıkıntı yok, gelebilirsin. Evet, Çetin Bey'in herkese selam var. Ee, şey, sosyal mesajını verdi. Önemli olan mesajları. Şimdi yola devam ediyoruz. Ben de gelecek durakta ineceğim. Next station New Street. Evet, görüşmek dileğiyle. Bizi izlemeyi, beğenip takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayasınız. Görüşlerinizi bekliyoruz. Evet, görüşürüz sonra.